Hey, hepinize merhaba arkadaşlar. Belirli bir süredir shorts videosu atmıyorum. Uzun videolar atıyorum. Ve kimse izlemiyor attığım uzun videoları. Yani izlenmiyor uzun video olarak. Tekrardan CraftRise yayınlarıma başlamayı düşünüyorum. Herkesi CraftRise'da da bekleyeceğim. Bundan sonra kendi sunucumda yayınlar yapacağım. Kendi sunucumda yayınlar olacak. Video olarak CraftRise bir kendi sunucumda yayın, bir de CraftRise yayın. Günlük bir videoda kendi sunucumdan çıkarmayı düşünüyorum. Yani bakın, benli takipten çıkmayın. Yani kalpleriniz kırılmış olabilir, beni sevmiyor da olabilirsiniz. Hatta takipten çıkmanızı saygı duyuyorum ama arkadaşlar, bana yardım ederseniz çok mutlu olurum. O zaman yarından itibaren sunucuyu ben sürekli açık tutmayı düşünüyorum. Yani her gün video çekemeyeceğim çünkü sınav haftalarına giriyoruz. Bundan dolayı konuşmamızın uygun olduğunu düşünüyorum. O zaman kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Kanalıma abone ol.